Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on dokuz Mart iki bin yirmi iki kataloğunu yeni eklenen ürünleriyle birlikte hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıradaki birkaç ürün yine her zamanki gibi sadece hafta sonu geçerli olacak. Danino'dan yoğurtlu çilekli içecek dört tane seksen dokuz mililitrelik sekiz lira. Sadece hafta sonuna özel yumurta olacak on beşli paket yirmi iki lira. Yine hafta sonuna özel Danino meyveli taze peynir çeşitleri altı tane kırk beş gramlık dokuz lira. Hafta sonuna özel piliç bonfile var, kilogram fiyatı kırk iki lira. Ve yine hafta sonuna özel poşetli bütün piliç kilogram fiyatı yirmi beş lira. yirmi beş Mart'a kadar devam edecek ürünlerde ise Doğadan Gizli Bahçe siyah çay var bir kilogramlık otuz iki lira. Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri on yedi lira. Ahir'den üçgen peynir çeşitleri olacak üç yüz gramlık on yedi lira. Gelenekten de buğday unu var iki kilogramlık paket on dokuz lira. Domestos ultra çamaşır suyu üç bin yedi yüz üç mililitrelik şişe otuz beş lira. Torku'dan dana kangal sucuk olacak üç yüz elli gramlık otuz dört elli. Signal White System diş macunu var on üç lira. Vernel'den konsantre yumuşatıcı çeşitleri olacak bin üç yüz mililitrelik yirmi beş kırk. Rinso'dan da sıvı deterjan çeşitleri var arkadaşlar. üç litrelik şişeler otuz lira. Arkadaşlar bu arada çok kısa hatırlatmak isterim. Sadece resmi gerçek katalogları yayınlıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yayladan ithal pilavlık pirinç iki kilogramlık paket yirmi sekiz lira. Mutlu Kovan'dan Yayla Ova süzme çiçek balı bir kilogramlık cam kavanoz otuz altı lira. İçim ya da Torku markalarından laktozsuz sütler olacak bir litrelik paketler on lira. Beşler marka dana kangal sucuk üç yüz elli gramlık otuz iki lira. Porçöz'den pas ve kireç çözücüler bir litrelik şişeler on bir lira. Clean and Fun markasından mikrofiber temizlik bezi olacak onlu paketler otuz lira. Alo'dan da toz deterjan var. Renkliler ve beyazlar için aynı pakette on kilogramlık altmış altı yıkamalık fiyatı da doksan dokuz elli. Fax marka sıvı sabun çeşitleri dört litrelik şişeler yirmi beş lira. Palmolive'den de duş jeli çeşitleri var beş yüz mililitrelik on dokuz lira. Duru'dan duş sabunu çeşitleri olacak dört tane yüz elli gramlık yirmi lira. Signal diş fırçası bir artı bir ikili paket on yedi lira. Gillette Blue üç, üç bıçaklı tıraş bıçağı var üçlü kutusunda otuz sekiz lira. Fairy losyon sıvı bulaşık deterjanı da olacak yedi yüz elli mililitrelik on iki lira.
Doktor Oetker Giuseppe dondurulmuş karışık pizza dört yüz beş gramlık otuz lira. Gelelim on lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak fırsat ürünlerine. Elseve şampuan çeşitleri var, dört yüz mililitrelik şişeler otuz bir lira yerine on altı kırk beş. Bir diğer on lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Nestle'den bin dokuz yüz yirmi yedi çikolata paketi olacak dört tane altmış gramlık otuz yedi yirmi yerine on sekiz yetmiş beş. Go Mobile markasından kablosuz mouse'lar var yirmi dört lira. Cips Master'dan da kabuklu patates cipsi çeşitleri olacak yüz on gramlık paketler beş elli. A yüz bir bu hafta bu şekilde olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer kataloglar için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.